Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Hepiniz mutfağıma ve YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tek tencerede hazırlayabileceğiniz çok güzel bir e, tavuklu pilav tarifi vereceğim. Bunun için ben burada bir paket soslanmış hazır e, şöyle but açılmış but kullanacağım. Siz dilerseniz göğüs veya başka bir etle de yapabilirsiniz. Yani ben bugün böyle bunu kullanacağım. Hazır soslanmış aldım ama evde kendiniz de soslayabilirsiniz bunu. İstediğiniz baharatlar, zeytinyağı ve sütle tatlandırabilirsiniz. Bu şekilde öncelikle etlerimi pişmeye bırakıyorum. Etlerim piştikten sonra diğer aşamaya geçeceğiz ama bu sırada ben sebzelerimi doğramaya başlıyorum arkadaşlar. Tavuklarımız kızarırken biz de burada biberlerimizi doğramakla başlayalım. Bir tane kapya biber kullanacağım. Şöyle uzun şeritler halinde keseceğim öncelikle. Ve böyle küp küp minik minik doğruyorum. Arkadaşlar tavuklarımız gayet güzel kızardılar. Şimdi alıyoruz tenceremizden. Bir tabağa koyuyoruz. Sonrasında hemen diğer malzemelerimizi pişirmeye başlıyoruz. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağ tencereme alıyorum. Doğramış olduğumuz kapya biber ve yeşil biberimizi ekliyoruz. iki dakika kavuracağız biberlerimizi. Daha sonra üzerlerine şehriyemizi ekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi hiç tencere değiştirmeden pratik bir şekilde hazırlıyoruz pilavımızı. Şöyle hafif iki dakika kadar soteliyoruz. Biberlerimiz yaklaşık iki üç dakika sotelendi. Şimdi üzerine arpa şehriye ekliyoruz. Ben iki su bardağı kadar ekledim. Siz ailedeki kişi sayısına göre miktarı azaltabilir ya da çoğaltabilirsiniz. Şimdi bir beş dakika kadar şehriyelerimiz çok hafif pembe, pembeleşene kadar bu şekilde kavurmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar beş altı dakika kadar kavurduk şehriyelerimizi de. Şimdi suyunu ekliyorum. Kaynar su ilave ediyorum.
Şöyle şehriyelerimizin üzerine çıkacak kadar kaynar suyunu ekledik. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ettim. Sonrasında şöyle bir karıştırıyorum. Ve pilavımın kapağını kapatarak kaynadıktan sonra orta ateşe alıyoruz ve suyunu çekmesini bekliyoruz. Arkadaşlar pilavımız şu suyunu çekti. Gayet güzel demlendi. Gördüğünüz gibi hemen üzerine tavuklarımızı yerleştiriyoruz bu şekilde. Şöyle tavuklarımızı da yerleştirdik. Ve tekrar kapağını kapatıyorum. Altını da kapatarak dinlenmeye bırakıyorum. Yemeğimiz hazır arkadaşlar. Hepsi bu kadar. İnanın tek tencerede pratik ve lezzetli bir tarif oluyor. Umarım sizler de en kısa sürede denersiniz. Lütfen videomu sonuna kadar izlediyseniz beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.